Arkadaşlar selamun aleyküm ve aleyküm selam ya. <laughs> Şimdi bir şey diyeceğim ben. Bir aslında bir şey söyleyeyim. <laughs> Ee, oyun tasarım falan yapıyorlar ya benim böyle bu, bu Rockstar Games falan. Peki Rockstar Games beş nedir ya bu Allah için? Yazmışlar oraya Rockstar Games beş G T A altı fragmanı. Çok da gerçekçi bir fragman. Aynı gösterilenler anlatılanlarla uyuyor filan. Ama Rockstar Games bu haberlere karşı hiç dava falan açmıyor. Bu yan haberler falan bilmiştir. Dünya kadar yalan haber çıkarıyorlar. Belki bu doğru diye bakıyoruz biz. Bu Rockstar Games film isminde başka bir şey yazılmaması lazım yani. Bunun yasak olması lazım yani YouTube'da. Böyle bir şey olmaması lazım yani. İşte Rockstar Games beş yazıyor. Adam Rockstar Games film yazıyor. Rockstar Games Game Pot, Plot bir şeyler yazıyor yani. Hani GameSpot yazıyor. J yazıyor, Cürt yazıyor. Ya onun isminde bir şey kullanmayın kardeşim. Adını kullanıyor adam, yanına bir, bir iki sayı ekliyor. Ondan sonra Rockstar Games olarak anlaşılıyor. O kadar sadece yazıyor ki böyle nick buluyor ki öyle Rockstar Games'i başta kullanıyor. Biz nereden anlayacağız? Onaylı tiki varsa. E, tam olur. O da herkes onu bilmiyor ama işte. Onu, o da var. Herkes onu bilmiyor. Adam cahildir öğrensin diye. Tamam öğrensin ama adam onu yan kol yan firması zannediyor biliyor musunuz o zaman? O şey, o orada yerde çalışan adamlardan biri zannediyor. O Rockstar Games çalışanların kanallarından biri zannediyor onu. Bunları açıklayın. Hoşçakalın.